Birlikte Avukat Sayın Kurtuluş Aydemir bizlerle birlikte. Sayın Aydemir, hoş geldiniz gün ortasına.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi ne oldu, nedir, biz sizden dinleyelim. Firma sahibinin bir dolandırıcılık iddiasıyla suçlandığını biliyoruz. Tayland'a gitti, Amerika'ya gitti.
Evet.
Bununla ilgili bu yönde açıklamalar da var. Avukatından gelen açıklamalar var. Ne oldu? Bu geleceğin parası, geleceğin teknolojisi yatırımcılar için şu anda ne ifade ediyor?
Şimdi şöyle bir durum var. Maalesef biz daha önceden bu konularda bazı uyarılarda bulunmuştuk. Ben bazı yazılarımda, makalelerimde de paylaşmıştım konuyla ilgili. Yani kripto paralar şu an hali hazırda bizim devlet kurumlarımız tarafından ihraç edilen bir menkul kıymet olarak değerlendirilmiyor. Dolayısıyla ceza uygulamasında, yani ceza yasalarımız kapsamında da para olarak kabul edilmiyor. Mevcut düzenlemeler ışığında biz kripto parayı sadece emtia ya da eşya olarak görebiliyoruz şu anda. Şimdi sizin de belirttiğiniz gibi Thodex tarafından dün ciddi bir nasıl diyelim vurgun yapıldığı iddia edilmekte. Yaklaşık 2 milyar dolar civarında bir paranın ortadan kaybedildiği ifade ediliyor. Şimdi bu konu hakkında İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlatmış ve şu anda savcılık tarafından nitelikli dolandırıcılık suçlamasıyla bu şahıs aranıyor. Ancak sizin de belirttiğiniz gibi şahıs şu anda Türkiye'de değil. Şu anda şahıs Tayland'a gittiği iddia edilmekte. Kripto paralarda çok büyük bir risk var Yeşim Hanım. Yani şu an dünya genelinde efendim
Kurtuluş Bey, denetlenmiyorlar mı bu şirketler?
işte maalesef denetlenmiyorlar. Şöyle söyleyeyim, şu an kripto paralarda bir regülasyon sistemi yok. Yani bir denetleme sistemi bulunmuyor. Kripto para borsaları denetlemeden uzak, düzenlemeden uzak. Regülasyon olmadığı gibi bu kripto paralarla ilgili herhangi bir yasal düzenleme, herhangi bir yönetmelik, herhangi bir kanun da bulunmamakta. Sadece geçen biliyorsunuz 16 Nisan'da yanlış hatırlamıyorsam Türkiye Büyük Millet Meclisi bir şey yayınladı, yönetmelik yayınladı.
Hı hı.
Bu yönetmeliğe göre sadece kripto paralar alınıp satılabilir denildi.
Evet.
Yani alınıp satılması veya kullanılmasında bir engel yok. Fakat bir mal alamıyorsunuz. Yani halk tabiriyle normal para gibi gidip kripto paralarla bir yerden bir alışveriş yapamazsınız. Bir yiyecek, içecek vesaire alamazsınız. Dolayısıyla denetlemeden uzak, teknik altyapısı olmayan, hukuk sistemimizde şu an oturmamış, yeri olmayan bir şey. Dogecoin üzerinden bu paraların özellikle yapıldığı belirtiliyor.
Hı hı.
Özür dilerim. Bir arama oldu da. Dogecoin üzerinden bu vurgunun yapıldığı söyleniyor. 2 milyar dolar geride 391 bin civarında mağdur bırakmış durumdasınız.
Tabii.
Çok büyük bir zarar, yani çok büyük bir mağduriyete yol açmış.
2 milyar dolar nerede şimdi?
Evet.
Yani 2 milyar dolar bir paradan bahsediliyor. Yani bu dudak uçuklatıcı bir rakam. Dolayısıyla bu konuda hiçbir yasal düzenleme olmadan yatırımcıların buna yönelmesi, bunun da işlem yapması çok büyük bir hata oldu. Ciddi bir mağduriyet var ortada ve bu mağduriyet nasıl düzelecek? Şu an yasal olarak ne yapılabilir? Belirttiğimiz gibi hiçbir yasal altyapısı yok. Yapılacak tek şey işte Cumhuriyet Savcılıklarına mağdurlar suç duyurusunda bulunabilecekler ki bulunuyorlar şu anda ama şahsın ifadesi alınamaz çünkü şahıs yurt dışına gitmiş durumda.
Kurtarılır mı peki? Kurtarılır mı bu paralar? Kurtuluş Bey.
Özür dilerim.
Peki bu paralar kurtarılır mı?
Açıkçası şunu söyleyeyim, çok fazla ümitli değilim ben. Yani bu paraların bu borsada bir şekilde artık hiç edilmiş gözüküyor şu an itibariyle. Bunun geri dönüşü olacağını, mağdurların hak kaybının giderileceği konusunda ben pek ihtimal vermiyorum. Şahıs zaten belirttiğimiz gibi kaçmış. Buna biz savcılık soruşturma açmış olsa bile nasıl ifadesini alacaksınız veya evet, 30 yaşında yani tabii akla çeşitli soru işaretleri geliyor.
Çok genç bir isim bir de. Çok genç. 30 yaşında.
Bu hale nasıl geldi ve bir anda nasıl bu şekilde 2 milyar dolarlara varan bir işlem hacmine ulaştı kripto para borsasında.
Şöyle ünlü isimleri özellikle Kurtuluş Bey takip etmişsinizdir.
Evet, onu da izledim ben.
Ünlü isimlere özellikle fotoğraflar veriliyor.
Evet.
Hatta bir çok pahalı bir araba markasını değil mi?
Evet. Porsche'du yanılmıyorsam.
Evet teklif ediliyor. Bununla ilgili bir kampanya başlatılıyor.
Evet.
Hediye verileceği söyleniyor. Yani büyük bir ihtimal bu şekilde bir dikkat çekilmiş.
Hem o şekilde hem de şey yaptılar.
Anladığımız bu.
Mesela yeni kayıt olanlar, yeni başlayanlar için şey veriyorlar. İşte Dogecoin veriyorlarmış ücretsiz.
Hı hı, evet, videolar.
Ve bu şekilde tabii insanlar sisteme dahil ediliyorlar, çekiliyorlar, çekici bulunuyor. Ama altyapısı olmayan, yasal zemini olmayan bir şeye bu yatırım yapılmamalı. Yani bakın şu an bazı ülkeler, yanılmıyorsam 2017'den itibaren yani yaklaşık 3-4 yıldır faaliyet gösterdiğini ben biliyorum.
Kaç yıllık bir şirket? Çok yeni, yeni bir şirket.
Yeni bir şirket ama mesela Türkiye'de bunun altyapısı yok ama mesela bakın Avrupa Adalet Divanı 2015 yılında bunun bir para birimi olduğuna karar vermiş. Ama bizim yasalarımızda yani Türk halkını biz uyarıyoruz, diyoruz ki Türkiye'de şu anda bunun bir para olduğu, para birimi olduğuna dair bir yasal düzenleme yok. Bir altyapı yok. Dolayısıyla dikkatli olun, yanılmayın. Ayrıca emtia deniliyor mesela. Emtia nedir hukukta, eşya hukukunda? Bir maldır, somut bir şeydir. Ama bu bir menkul, somut bir şey de değil. Soyut bir kavram şu an dijital paralar. Bu şekilde de göremiyoruz. Sadece şu var, TBMM'de çıkan belirttiğimiz şey yani yönetmelik bu konuda var ve bu da bence yetersiz. Zaten şu an içeriği de çok kapsamlı, geniş kapsamlı değil. Bir de geçen hafta yanılmıyorsam İcra Hukuk Mahkemesi bir karar verdi Yeşim Hanım. Dedi ki kripto paralar menkul kıymet kapsamında değerlendirilmelidir ve hacz'i mümkündür dedi.
Hı hı.
Sadece böyle bir karar var. Bu ne demektir? Yani siz kripto para üzerinden borçlandınız.
Bu borçlanma karşılığında kripto para borsasına 89'a bir işte haciz ihbarnamesi dediğimiz klasik icra dairesinden bunu gönderebilirsiniz ve bloke olur kripto para. Ama yine soyut bir kavram ve yine içi boş. Yani bu paranın değeri neye göre tespit edilecek, borç miktarı neye göre hesap edilecek, nasıl tahsil edilecek, tüm bunlar soru işareti.
Aslında Takas Bank'ta da bu paraların uyumsuz olduğu gözleniyormuş.
Evet, evet. Yani şu an sisteme entegre değil.
Hı hı.
Hacizi mümkün değil, hacizi mümkün ama ne şekilde olacağı belli değil. Sadece bir İstanbul İcra Hukuk Mahkemesi'nin verdiği bir karar var ve şu an 2 milyar dolar bir kayıptan bahsediyoruz.
Peki.
Umarım bir çözümü bulunur ama çok acil bir altyapı, çok acil bir yasal düzenleme.
Şu anda suç duyurusunda değil mi? Bununla ilgili bir bulunuyorlar.
İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma açmış bu şahıs hakkında. Mağdurlar da 391 bin mağdur olduğu söyleniyor. Bunlar da her biri ayrı ayrı Cumhuriyet Savcılığına gidip suç duyurusunda bulunuyorlar.
Çok fazla.
Ama hepsinden ceza alsa ne olur? Bu şahıs şu anda belirttiğiniz üzere Tayland'a gittiği iddia ediliyor.
Hı hı.
2 milyar dolar gibi bir rakam, müthiş bir rakam. Maalesef hani söylenildiği gibi yeni Tosuncuk vakası falan diye okudum bazı yerlerde.
Evet, böyle manşetler de vardı.
Acaba öyle mi oluyor? Evet, acaba öyle mi oluyor? Böyle bir riskle, sıkıntıyla karşı karşıya halkımız.
Şöyle bir açıklama yapıyorlar aslında, hani sizlere daha iyi hizmet verebilmek adına gelen ortaklık teklifini olumlu değerlendirme kararı alınmıştır. Bu için kapalı, hani ulaşamamışlar ya burada. Yani aslında böyle imkansız bir şey değil mi?
Tadilatta olduğu,
Neden yani sen ortaklık teklifini git konuş. Niye kapatıyorsun ki işlemleri?
yani sitenin tadilatta evet aynen dediğiniz gibi bakımda olduğu falan söyleniyor ama şu an internet sitesine de erişim yok. Twitter hesabı, şahsın Twitter hesabı da şu an kapalı. Yani iptal edilmiş durumda. Oradan da ulaşılamıyor. Sadece Thodex'in bir şeyi var. Kendi sitesi var. İnternet Twitter adresi var diyelim. Oradan mağdurlar, ben takip ediyorum dünden beri sürekli dertlerini derman arıyorlar, yazıp duruyorlar ama ne derece bu konuda başarı sağlanabilecek büyük bir soru işareti var yani.
Tabii. Türkiye'de kaç tane bu firmalardan var? Kripto para firması.
Ya benim
Belli bir sayı var mı?
onu tam net bilmiyorum ama
40'ın üzeri olabilir mi? Öyle hatırlıyorum.
40-50 civarı, 40-50 civarı ben de yanılmıyorsam o şekilde kripto para borsası kurulduğunu biliyorum. Ki bu firma çok güvenilir olduğunu dediğiniz gibi ispatlamak için işte sanatçı bazı medyatik isimlerle filan da şey yaptı. Reklamlar filan yaptı. İşte ücretsiz şey veriyoruz, Dogecoin veriyoruz filan dedi. Ama dediğimiz gibi yani bu konu muallakta bir konu. Yani Vergilendirme, devlet vergi almak isteyecektir. Sonuçta şu an dünyada global olarak tüm ülkeler, İngiltere dahil işte Avrupa ülkeleri vergi almak istiyorlar bundan. Sonuçta büyük bir işlem hacmi var. Ama bizde vergilendirme konusunda da herhangi bir şey yok. Yani hükümetin bu yönde bir çalışma yaptığına dair ben duyum aldım. Fakat somut bir vergilendirme sistemi yok. Borçlanma durumunda en önemlisi zaten alacak borç ilişkisi. İcra müdürlüklerinde bu konuda teknik bir altyapı sağlanmamış. Ancak elektronik cüzdan verilebilirse, teknik altyapı sağlanabilirse bu paralarla borçlanma ilişkisi kurulabilecektir. Ama en temelde en sorun şey, bir kere bunun şeyi yok, yasal zemini yok şu anda Türkiye'de. Alım satımı yasaya uygun ya da alım satımına yasal bir engel yok ama teknik altyapısı yok, yasal düzenleme yok.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için. Gün ortasına katıldınız.
Ben teşekkür ediyorum.
Avukat Kurtuluş Aydemir bizlerle birlikte oldu. Bu skandal gelişmeyi kendisiyle değerlendirdik.